Dünyayı koruma çabalarının bir sonucu olarak Avrupa Birliği ülkelerinde kabul gören çok sayıda ekolojik ürün etiketleri tasarlanmıştır. Çevre etiketleri sistemlerinde genelde iki temel yaklaşım vardır. Bunlardan üretim sistemlerine esas alan etiketlerde öncelikle çevreye uyumlu üretim yapılması değerlendirilir. Ama aynı zamanda ürün de değerlendirilmektedir. bin dokuz yüz doksan iki yılında Avrupa Birliği tarafından uygulamaya konulan Eko Etiket Sistemi ile ülkemizde kuruluşumuz tarafından geliştirilen Ecomark C standardı da bu yönde bir yaklaşım sergilemektedir. Çevre etiketleri sisteminde amaçlanan tüketicilerin sağlıklı ürün almasını sağlamak ve dünyanın ekolojik dengesini korumaktır. Ecomark C etiketi işte bu amaca hizmet etmektedir. Ecomark, uluslararası standartizasyon kuruluşlarının yayınladığı harmonize standartların ekolojik ürün belgelendirme programı kapsamında oluşturulmuş Eko Sertifikasyon Kuruluşu'dur. Eko belgesi konusunda Ecomark'la çalışabilirsiniz.